Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle kombi bakım, arıza tespit ve onarımı ile ilgili e, birlikteyiz. Kombimiz E C A Comfio Plus. E, yine kırk hata kodu vermekte. Basınç düşüklüğü. Bu genelde çok karşılaşılan bir durum. E, tabi burada bizim cihazımızda farklı bir durum var. Her ne kadar mavi vanadan yani cihaza su verilse de basınç e, ayarlansa da cihaz otomatik olarak devreye girmemekte, çalışmamakta, kafasına göre çalışmakta. Yani bir iki saat sonra, üç saat sonra e, musluklardan sıcak su gelebiliyor ya da petekler ısınıp soğuyabiliyor. Bunun da nedeni şu görmüş olduğunuz siyah e, basınç sensörü, plastik bir parça. E, bunun zamanla algılamada sorun yaşadı. Yani gördüğünüz gibi soketi söktük. Yani L E D panele oradaki sıcaklık, basınç e, basıncı algılayıp cihazın e, belli bir basınç ayarından sonra otomatikman çalışmasını sağlamakta. L E D göstergeye de o yüzden doğru veriler göndermiyor. Bunu söküp temizliğini yapıp e, arızalıysa yenisini değiştirmek, e, değilse de temizliği yapıp tekrar denemek. Bunu sökmek için yirmi yirmi iki anahtar e, gerekiyor. Tabi buradan içeriden sökmek e, zor. Alt kısımdan özellikle N T C sensörü var. Ufak gördüğünüz ısı sensörü diye geçiyor. Ve su vanalarını basınç mavi görmüş olduğunuz verme vanalarını on beş anahtarla söküp basınç sensörünü o şekilde rahatlıkla söktük. Gördüğünüz gibi tabi ısı sensörü şu basınç sensörünün alt kısmında görmüş göstermiş olduğum yerde ısı sensörü N T C diye de geçiyor. Onları da söktük. Geri dönüş sensörünü de söktük. Bunu da temizledik. Yurt pas sökücü spreyle güzelce temizledik bunları. Bu da görmüş olduğunuz basınç vanamız. Evet, bu da basınç sensörümüz. Bunun içerisine kulak temizleyicisiyle temizledik. Öncelikle Würth spreyi sıktım içine doğru. Çünkü iç kısımdan algılıyor, ekrana yansıtıyor basıncı. Kulak temizleyicisiyle rahatlıkla temizleyebilirsiniz. Bizimkinden bayağı bir kir çıktı.
Görmüş olduğunuz gibi temizledik. Kiri de göstereyim size. Bu şekilde. Yani bu neden olabilir. Bunu denersiniz. Cihaz zaten çalışırsa demek ki kirlendiği için algılamada sıkıntı yaşıyor. Basıncı algılayamıyor. Sensör görevini görmüyor. Bunu yaptığınız halde hala çalışmıyorsa basınç sensörünün sondasını değiştirirseniz sorun çözülür. Gördüğünüz gibi yerine taktık. Isı sensörünün müşürünün sondasını da onu da söktük. Altında hemen zaten. Suyun sıcaklığını ekrana, anakarta bilgi olarak gönderip ona göre çalışmasını ayarlamakta. Altında N T C sensörü diye geçiyor. Onları da söktük. Çünkü sonradan onlar da arıza verebilir. Madem sökmüşken onları da sökelim dedik. on beş anahtarla. Burada görmüş olduğunuzda geri dönüş sensörü. Peteklerden gelen. Zaten bu da tahliye vanası oluyor. E C A kombilerde var. En arkada kırmızı gördüğünüzde üç bar basınç vanası. Cihazımızı teste aldık. Basınç suyunu verdik. Bir buçuk basınca bar basıncı getirdik. Ve testimizi e, yapmak için denememizi banyodaki ya da mutfaktaki sıcak suyu açıp deneyebilirsiniz. Gördüğünüz üzere burada kırmızı yanıyordu. kırk hata kodu geliyordu. Şu anda yok. Cihazımız. Ee, burada dört led var. Sarı ledlerin dördü birden yanıp söndüğünde cihaz sağlıklı bir şekilde artık çalışıyor demektir. Yanıp söner zaten. Birazdan göreceksiniz. Gördünüz. Bir buçuk bar ve yanıp söndü. Cihaz sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Ateşlemesini yapıp devreye giriyor. Bu şekilde arkadaşlar kombimizdeki kırk hata kodunun neden olduğunu tespit ettik ve tamir onarım işlemini yapmış olduk. Görüyorsunuz mavi ışıkta sıcak su musluğa gitmekte. Peteklere de aynı şekilde ateşlemeyi yapmakta. Bu şekilde başarılı bir şekilde arızayı gidermiş olduk. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.